Merhaba günaydınlık dostlar. Bugün yirmi iki Nisan iki bin yirmi günlerden çarşamba. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan yirmi üç derecenin beş yüz yetmiş dokuzuncu yayınına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet değerli izleyiciler, bugün bir konuğumuz var. Profesör Doktor Veysel ULUSOY. Kendisi ekonomi alanında, aynı zamanda Cumhuriyet Gazetesi'nde yazarlarından ekonomiyi konuşacağız. Ama yayınımıza hemen başlamadan önce sizlerden ufak bir ricayla yayınımıza başlamak istiyorum. İzleyicilerimizin büyük bir çoğunluğu genellikle abone olmadan bu yayınları izliyorlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip sosyal medya hesaplarımızda paylaşırsak daha fazla izleyiciye, daha fazla dosta ulaşmış oluruz. Veysel Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz hocam. Tempo malum, Türkiye malum. Koronavirüsle mücadele etmeye devam ediyoruz.
Evet.
Sevgili hocam, bugün Merkez Bankası faiz indirim kararı aldı. Ama ortada baktığımızda bir faiz indirilecek bir ekonomi var mı? Bunun ekonomi istihdama, yani işsizliğe, enflasyona, daha doğrusu Türkiye ekonomisine etkisi ne olacak? Bir uzman görüş olarak sizden bu konuyu değerlendirmenizi istiyoruz.
Evet, öğleye yakın bir zamanda Merkez Bankası bu kararını verdi ve yüz baz puanlık, yani bir yüzde puanlık bir indirim yaptı. Yaklaşık dokuz yetmiş beşten sekiz yetmiş beşe yüzde olarak geldi. E, bu e, aslında kararın e, iki taraflı, iki taraflı e, düşünülecek yapısı var. Bir tanesi otomatiğe bağlanmış bir siyasi e, fikirle yapılan faiz indirimi. İki, ekonominin maalesef negatif görünüme dayalı e, faize pozitif yansıması diyelim. Biraz matematiksel denklem gibi oldu ama biraz açıklayayım isterseniz, ayrıntıya girelim.
Tabii ki.
E, biliyorsunuz yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beşlere çıkan faiz oranı kademeli olarak hatta süratli bir şekilde şu anda yüzde sekiz nokta yetmiş beşlere çekildi. Bu çekilmede siyasi iradenin büyük bir fonksiyonu var. Yani faizler her şeyin bir nedenidir fikriyle yapılan bir e, e, artık buna karar verme süreci mi diyelim ya da oluşturulan bir karar verme süreci. Ama e, dikkat ederseniz ekonomi e, bu faiz kararının başlangıcından beri ki iki bin on sekiz ekonomik kriziyle de devam eden bir süreçtir. Hala da devam ediyor. E, hep enflasyonun e, faizin üzerinde kaldığı bir süreci içine alan bir yapıda. Şöyle ifade edelim. E, enflasyon oranı sizin faiz oranınızdan daha yüksek, yani negatif bir getiriye sahip bir ekonomik e, yapılanma sürecini yaşıyoruz demektir. Bu hiçbir zaman hiçbir e, normal bir ekonomide ya da modern ekonomilerde olmayan bir şey. Yani e, bankaya paranızı mevduata yatırdığınızda bunun e, için bankaya ek para ödüyorsunuz, faiz ödüyorsunuz. Bırakın faiz almayı, faiz ödüyorsunuz. Tabii reel anlamda, sonuçta reel anlamda. Ama şu bir gerçek ki biliyorsunuz faizler ekonomide her şeyin fiyatıdır. Başta da yatırımın ve tasarrufun. Önemli olan Merkez Bankası'nın faiz kararını verdiği e, süreçte bunun direkt veya dolaylı olarak hem tasarrufa hem de yatırımlara etki etmesinin amaçlanmasıdır. Biz bu amacı bugünlerde görmüyoruz. Sebebi siyasi yapılanmanın, siyasi iradenin faizin indirilmesi yönündeki e, fikri veya e, hani tabiri caizse ekonomik baskısı diyebiliriz. Ama şöyle bir gerçek var. Şimdi faizleri temel olarak etkileyen ya da faiz kararını temel olarak etkileyen iki tane noktamız var, iki tane faktörümüz var. Bir tanesi büyüme, ekonomik büyüme oranı, diğeri de enflasyondur. Merkez Bankası bütün para politikalarını irdelerken bu iki göstergeye bakar ve faiz kararını ona göre verir. Bugünlerde ben e, sosyal medyada da e, belirttim. E, Merkez Bankası'nın e, Merkez Bankası'nın faizi indirirken hem büyümeye hem enflasyona teşekkür ettiğini görüyoruz. Hani fiili olarak teşekkür etmiyor muhakkak ama resesyona, yani durgunluğa sahip bir ekonomide ya da potansiyel büyümesi düşen hem de ekonomik büyüme oranı düşen bir ekonomide e, faizi indirmek çok kolay. Yani e, biraz e, ters gibi gelen bir düşünce tarzıdır bu e, gördüğünüz gibi. Ya küçülürken faizi düşürmek ne kadar da güzel. E, ya da hem küçülüyoruz hem faiz düşürüyoruz. Hangisine sevinelim, hangisine üzüle, üzüle, üzülelim diye ikilemde kalıyoruz. Maalesef bugünkü kararında Merkez Bankası eğer ekonomikse kararı e, negatif ekonomik büyümeye ya da tabiri caizse ekonomik küçülmeye teşekkür etti. Bir de enflasyonda belki de biraz sonra görüşeceğiz, konuşacağız bunu. Enflasyonda kısa dönemli baskıdan biraz yoksun kalacağız gibi. Bu ne demek? Bu şu demek, biliyorsunuz koronavirüs salgınının en büyük etkisi e, ekonomilerde bütün marketlere aynı anda tesir etmesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani tek yönlü bir ekonomik kriz ya da tek yönlü bir sağlık krizi değil. Hem üretime, hem hizmetler sektörüne, hem para piyasasına hem de arz ve talebe aynı anda eş anlı etki ettiği için kısa dönemde biz belki de, ünlem işaretiyle söylüyorum Gökhan Bey, belki de e, enflasyon baskısını hissetmeyeceğiz. Çünkü talep yok. Çünkü üretim yok. Yani ikisinin beraber aşağı düşmesi hem e, fiyatları kısa dönemde e, biraz baskılayacak hem de faize en azından bu seviyelerde kalması bakımından yardımcı edecek. Yani önümüzdeki kısa dönemde maalesef e, e, hem tüketimden kaynaklanan bir fiyat baskısı azlığı hem de ekonomik küçülme hissedeceğiz. Gerçi enflasyonu e, maalesef demiyorum orada ama ileride büyük ihtimalle Orta derecede enflasyon ve eğer kontrol edilmezse de hiperenflasyona gidecek süreci de yaşayacağız. Bunu söylemek gerekiyor.
Sevgili hocam, şimdi ekonomi, ekonomi alanında uzman sizsiniz ama bu artık bir resesyonun ötesinde bir stagflasyon gibi kavramlar kullanabilir miyiz artık ekonomimiz için?
Ee, kullanıyoruz zaten iki bin on sekizden beri hem enflasyonu yaşayıp hem de resesyonda, yani durgunluğa ya da ekonomik büyümemiz olmayan hali e, yaşar nitelikteyiz. Yani iki yılı geçkin e, bir süredir ya da iki yıldan beri bir sürede bunu yaşıyoruz. E, ama dediğim gibi Merkez Bankası şu noktada kısa dönemde enflasyonist ya da deflasyonist baskıya biraz teşekkür ediyor gibi ama bunun geç, bunun kısa dönemli olduğunu bilincine varması gerekirdi diye düşünüyorum.
Sevgili hocam, birçok uluslararası kurum, kuruluş, işte kredi derecelendirme kuruluşları ya da Uluslararası Para Fonu, I M F gibi kurumlar Türkiye'nin iki bin yirmi için büyümesini yüzde, eksi yüzde beş, yani yüzde beş küçülme öngörüyor. Ama Ekonomi Bakanımız geçtiğimiz ay işte bir T V kanalına verdiği röportajda yüzde beş büyüme hedefini tutturacaklarını ifade etti. Merkez Bankası anladığım kadarıyla sizin ifadenizden Ekonomi Bakanımızı referans alarak galiba ilerlemeye çalışıyor. Ama bunun işsizliğe, özellikle de e, sizin bir kavramınız var, gelirsizliğe, gelirsizliğe etkisi ne olacak?
Ee, aslında programın başında belirttiğim gibi Merkez Bankası bugünkü kararında eğer ekonomik faktörler baskın çıktıysa tam da Maliye e, Bakanlığı'nın e, tezat fikrine e, e, sahip olan bir davranışla faizleri indirdi. Yani Maliye Bakanlığı'nın yüzde beş büyüme yaklaşımıyla Merkez Bankası'nın e, küçülme yaklaşımı, deflasyonist bir ortamda küçülme yaklaşımı tam tezat bir sonuç ortaya çıkardı. Yoksa zannedersem e, ekonomik küçülme bazında e, bir süreçte faizi indirmemek e, diye bir kavram olamaz. Ya da tam tersi düşünürsek Maliye Bakanlığı'nın öngördüğü yüzde beş büyüme oranıyla enflasyon, faizleri bu kadar düşürmek imkansızdı. Ama burada diğer bir kısıtlama biliyorsunuz, siyasi iradenin isteği veya talebi baskın gelmemişse fikriyle. E, ikinci bir fikir, daha doğrusu sorunuzun ikinci kısmında gelirsizlik kavramı var. Şöyle diyelim Gökhan Bey. Şimdi e, istihdam, ekonomik büyüme ya da işsizlik oranlarının Merkez Bankası faiz kararlarında ne kadar büyük etkisi olduğu ekonomik teori kitaplarında inanılmaz derecede yer alır. Ama ilginç bir şey var burada. O da şu. Bizde Merkez Bankası diğer modern ekonomilerdeki merkez bankalarının aksine sadece para politikasını enflasyonu kontrol altına almak amacıyla kullanır. kullanır. Halbuki F E D gibi, e, Alman Merkez Bankası veya Rusya Merkez Bankası'nın ikinci bir amacı daha vardır para politikasını uygular, uygularken. O da istihdam yaratıcı mekanizmayı en önemli, en güzel seviyeye çıkarmaktır. Ama dikkat ederseniz bizim Merkez Bankası'nda istihdam söz konusu değil. Açıklamalarında sadece enflasyon raporu kapsamında e, belirtiler e, ortaya konulur ve işsizlik, istihdam kesinlikle e, ne bileyim gündeme getirilmez. Fakat e, zımni olarak, saklı olarak e, faiz kararlarında büyüme kanalıyla işsizliğin, istihdamın da e, sözü e, e, ortaya atılır. Atılırken de hani direkt istihdamı artırmak, işsizliği azaltmak değil de büyümeyi artırmak veya optimum seviyeye getirme bağlamında. Ama önemli olan bir şey var.
Bu biraz bu biraz aslında doksanlardan aslında Türkiye'nin alışkanlığı olduğu ekonomide özellikle enflasyon eşittir ekonomi denklemi ortaya çıktı. Yani enflasyon ne kadar yüksekse ekonomide o kadar kötü anlayış herhalde. Ama bir de e, Cumhurbaşkanı Erdoğan sık sık şunu dile getiriyor. Yüksek faiz yüksek enflasyonu getirir diyor. Tabii modern iktisatta bunun ne kadar karşılığı var onu tabii sizler daha iyi bilirsiniz hocam. Buyurun hocam, siz devam edin.
Yani e, orada gelirsizliği atlamamak için ben tekrar oraya döneyim ama sorunuza tekrar geleceğim. E, bugünlerde dikkat ederseniz e, konkordatonun yasaklanması, daha doğrusu işsizliğin yasaklanması e, sanki istihdamda bir eksilme olmadığını gösterir nitelikte kağıt üzerinde bir e, yapı var. E, şöyle açıklamam daha doğru olur, doğru olur belki. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle şu anda evlere ücretli olarak gönderilen ya da ücretsiz olarak gönderilen kişilere bin yüz kırk lira civarında aylık ödemeyi devlet garanti altına aldı. Tek şart orada hala istihdamda olma idi. Buna sevinen e, iş ortamı da dükkanı kapatsa bile, fabrikayı kapatsa bile e, çalışan kişinin evinde devlet tarafından maaşın ödendiği, dolayısıyla işten atmamanın e, normal olduğu fikriyle eve gönderilen bir kitleyi e, e, görmek gerekiyor. E, özetle şu noktada üç ay ya da kararname gereği belki de altı ay işsizlik yasaklandı ama fiili olarak Gökhan Bey saat bazında inanılmaz derecede bir işsizlik var. Eğer biz bu eve gidenleri işsiz sınıfına koyarsak, yaklaşık önce normal işsizlik dört buçuk milyon seviyesindeki normal işsizliğe de bunları katarsak ve e, bir gerçeği daha vurgulayayım, belki parantez bilgisidir bu. yirmi sekiz buçuk milyon çalışan kişinin Türkiye'de şu anda yaklaşık yüzde otuzunun otuz birinin de kayıtsız olduğu fikriyle işsizlik oranımızın e, kabaca tahmininin şu noktada, şu, şu aşamada yüzde yirmi sekiz ile yüzde otuz bantında olduğunu söylemek zor olmaz.
Bu G yirmi ülkeler arasında neredeyiz hocam bu durumda?
Hele hele
Bu rakam çok yüksek geliyor.
e, yani Amerika'da da biliyorsunuz şu anda yüzde yirmilerde, e, Avrupa'da yüzde e, ortalama dört beş idi. Şu noktada da istihdam, istihdamdaki rakamları daha almadık ama onlarda da yüzde ona varacağı şeklinde bir öngörü var. Ama en büyük etki Türkiye gibi e, hem bütçe açığı veren hem dış borcu olan hem de e, yıllardan beri, üç dört yıldan beri büyümeyen bir ekonomide e, yarattığı tahribat olarak e, önümüze çıkıyor. Yani şu noktada kişi bazında E, kağıt üzerinde gözükmese bile fiiliyatta işsizlik oranı yaklaşık yüzde otuz. Saati düşünmek istemiyorum. Saatlik bazda işsizliği söylemek istemiyorum açıkçası.
Anladım. Peki hocam bu işsizlik bir yandan tabii enflasyona baskısı biraz az olacak anladığımız kadarıyla. Sonuçta ticaret de durdu, hayat durdu dışarı çıktığımızda ki keza çıkamıyoruz da. E, bu durumda ekonomimizi ne bekliyor gelecekte? Bir yandan da sonuçta yüz yetmiş dört milyar dolar gibi kısa vadeli, yani vadesi bir yıldan aşağı ödeme gerekiyor. Ama e, Merkez Bankası kasasında reelde aslında o kadar bir para da olmadığını biliyoruz. Sonuçta doksan milyar dolar diyor da bir kısmı bankaların zaten karşılık oranı. Ne tür bir öngörünüz var Türk ekonomisinin özellikle kısa vadede gelişim açısından?
E, Gökhan Bey, şimdi e, kriz zamanlarında temel amaç ekonomik büyümeyi zaten yakalayamamaktır. E, daha doğrusu tersine olan bir süreçte e, sosyal refahın e, azalmasını minimize etmek. Hükümetler bu çerçevede rol alırlar. Ama bizim e, makro dengelere baktığımızda ki mikroyu bir kenara sayıyorum. Yani verimlilik ve benzeri mikro yapıyı bir kenara say- koyuyorum. Şu noktada yaklaşık bizim çevirmekte, çevirmek zorunda olduğumuz yüz yetmiş milyar dolarlık bir e, dış borcumuz var kısa dönemde, yaklaşık bir yıl içinde. E, C D S primlerimize baktığımızda, yani e, risk primleri, e, ülkelerin risk, risk primi olarak adlandırılan C D S'imize baktığımızda bunun yüzde altılarda yedilerde yani altı yüz ellilerde olduğunu görüyoruz. Her bir C D S priminin, yani altı buçuk olan C D S priminin e, dolar bazında e, eşdeğer faizi olduğu kapsamıyla o yüz yetmiş milyar doları tekrar finanse etmek inanılmaz derecede toplumsal yükü bize koyacaktır. Daha doğrusu artıracaktır. E, bir yanda bazı ekonomistlerin söylediği gibi I M F'ye gidelim, I M F'den para alalım, oradaki meblağ daha ucuzdur deniyor. Doğru olabilir ama I M F'ye gittiğimizde bu bir standby anlaşması değil de I M F'nin bu salgından dolayı e, ülkelere ayırdığı paydan bir kısmının bize aktarılması şeklinde bir yardım olabilir. O da ne bileyim hani e, devede kulak derler ya, o, o, o tür bir şeydir.
Zaten altı altı buçuk milyar dolar düşüyor Türkiye'nin ekonomisine göre hesaplandığında.
Bir de Gökhan Bey, onun birkaç yıl içinde verileceğini düşünün. Yani hepsini aniden vermeyeceklerdir. Yani e, ekonomiyi soğutmayacaktır. Bu kapsamda hani yapılması gerekenler nedir? İnanın yapılması gerekenlerin en başında bu çok bizim Mahfi hocalarla beraber yüklendiğimiz bir konu vardır. Yapısal reformları e, ertelemeden başlatma fikridir. Bakın fikridir diyorum. Elimizde çok da ekonomik faktör ya da parasal yaklaşım veya olanaklar olmamasına rağmen yapısal faktörleri şu anda hareke, harekete geçirmek olayın zaten yüzde ellisidir. Biz bu dönemi en az hasarla atlatacak mekanizmayı kurmadan ekonomik büyümeye yaklaşmak, yaklaşmanın çok zor olacağı fikrinde olan bir, birkaç ekonomist e, grubundan e, esinlenerek söylediğim bir kelime bütünü bu. Yani e, özetle e, şu noktada e, Devletin hem tarımda hem özel sektörde ister ortak olarak üretim mekanizmasına girme, ister satın almalarla veya kendi fabrikalarını kurma sistemiyle üretime girmesinin gerektiğini bilen ekonomistlerden bir tanesiyim. Devletsiz hiçbir şey olmayacağı gibi tarımsız e, bir sermaye birikimi de olmayacağı göz önündedir, aşikardır diyebilirim. Ama yani programa sığmayacak.
Hocam tarım kısmını biraz açmanızı istiyorum. Özellikle tarım konusunda siz yoğun bir şekilde gördüğüm kadarıyla sosyal medyada vurgular yapıyorsunuz, uyarılar yapıyorsunuz. Bu konuyla ilgili Ar Ge de yaptığınızı tahmin ediyorum. Ne durumda olacağız? Mesela bu Covid on dokuzla birlikte daralan ekonomi, artan işsizlik, ister istemez enflasyon da artacak. Tabii bir yandan da tarımda bir kıtlık diyeceğimiz bir kavram ortaya çıkıyor mu? Ya da bir na-, nasıl bir yol izleyeceğiz?
Gökhan Bey, tarımda antropolojik bir değişim oluyor. Yani hani sadece ben klasik olarak ya işte e, girdiler şu kadar pahalı, gübre bu kadar pahalı, işte mazot desteği olsun falan ve benzeri kavram dışına çıkmak e, isteyen ekonomistlerin e, başında geliyorum. Yani tarımda girdi maliyetlerinden öte fiyat politikasına dayalı bir mekanizmanın ortaya çıkması. Hani gerekir lafından gerçekten veya lazım lafından nefret ediyorum ama onu söylemek zorundayım. Devletin üretime girmesi e, yaklaşımıyla tarımın şekillenmesi gerekiyor. Bu ne demektir? İnanın şu anda tarımda kuşakları kaybettik biz. Yani olay sadece mazot gübre fiyatı değil. Biz e, yaşlanan, daha doğrusu tarlaya gidemeyen bir e, kitleyle tarım e, yapar hale geldik. Ve bu kitlenin de aşkı yaklaşık birkaç yıl sonra bitecek. E, belki de koronavirüs krizinin ya da salgın krizinin bize öğrettiği e, ya da verdiği güzel bir sonuç vardır. O da tarımın önemini e, anlamaktır. Ama zannedersem Tarım Bakanlığı'nın bu konu dahil, belki de hiçbir konuda bir politikasının olmadığı e, ortada. Bu şu demektir. Ben e, yıllardan beri Amerikan Tarım Bakanlığı'nın tarım politikasını da izleyen bir e, yapıya sahibim ve derinlemesine irdeliyorum. Orada e, nedir biliyor musunuz basit yaklaşım Gökhan Bey? Orada e, siz yüz birim kazanıyorsanız, ki sizin tahmin ediliyor zaten, yani e, bilgisayar yöntemiyle, e, drone yöntemiyle geliriniz ya da ürününüz tahmin ediliyor.
Buyurun hocam.
Geliriniz yüz birimse e, bir otuz kırk birimde devlet istisnasız olarak size fiyatın üzerine koyarak gelir transferi yapıyor. O geliriniz yüz birim diyelim, hava şartlarından dolayı otuz kırka indi. O aradaki mesafeyi de ayarlayan bir mekanizmada gelir yaratan bir devlet var orada. Biliyorsunuz Amerikan hükümeti ya da Amerikan ekonomik sistemi kapitalizme dayalı bir yapıdır. Ama tarım öyle bir sektör ki ne kapitalizm ne de sosyalizm dinleyecek lüksü yoktur. Tarım insana açlığın, kıtlığın ne demek olduğunu öğreten en önemli sektörlerden bir tanesidir. Umarım biz bu tecrübeyi negatif bir yönde yaşayamayız. Ama başta söylediğim gibi antropolojik bir değişim var dediğim kavram artık e, evlenen genç köyde kalmıyor ve köyde üremiyor. Yani köyde çoluk çocuk sahibi olmuyor. Tekrar göçü e, köye yönlendiren bir mekanizmayı devlet ortaklığıyla, bakın devlet ortaklığıyla yapmamız gerekir diyorum ama bunun altını dolduracak çok mekanizma var. Yıllardan beri benim de e, önerdiğim bir e, yapıyı ki Tunç Soyer e, Seferihisar Belediye Başkanlığı zamanında yapmıştır bunu. Ortak makine parkları. Ortak makine parkları. Yani herkesin bir traktörünün olması gerekmiyor. Herkesin e, bir yıpranma payına sahip bir sermaye birikiminin olması gerekmiyor. Küçüğüyle büyüğüyle ortak makine parklarıyla, bu devletlerin şirketleşmesi kavramıyla da olabilir. Bunu belki farklı bir programda tekrar gözden geçiririz. Ama devlet ortaklığıyla maliyeti azaltan ve gelir garantisi veren bir tarım üretim mekanizması şemasının ortaya atılması gerekiyor. Bunun da inanın şeması ortada. E, nice tezler yazılmış. E, saklı fikirler beyan edecek durumda değiliz. Ama karar vericilerin görmesini bekler vaziyette bekliyoruz biz de.
Hocam tabii ekonomi deyince genellikle izleyicilerimizin aklına gelen ilk soru şu oluyor. Çünkü artan bir kur fiyatı var. Daha doğrusu değer kaybeden bir Türk lirası var. İşte dolar bugün itibariyle altı doksan dokuz nokta doksan üç, yani yedi diyebiliriz artık. Ne oluyor hocam? Bu ateş ne zaman sönecek? Daha da artacak mı? Ya da Türkiye bu noktada farklı politikalara gidecek mi? Sonuçta serbest kur politikası uyguluyoruz. Hani aklımıza şu da geliyor. Acaba sabit kur politikası falan ihtimal dahilinde mi? Bu sorular da çok merak edilen sorular hocam.
Çok, çok da önemli sorular. E, şu noktada doların e, yönünü hem aşağı hem yukarı etkileyen bir takım faktörler aynı anda e, çalışıyor Gökhan Bey. İsterseniz ben onları e, kısaca anlatayım.
Tabii ki.
Arkasından e, doların nereye gideceğini belki de seyircilerimiz daha iyi bileceklerdir. Doların e, yukarıya doğru gitmesine neden olan faktörler bütçe açığı, e, cari açık ve dış, e, e, dış borcun e, e, akümül olmuş hali, birikmiş olan halidir. Dış borçların biraz önce söylediğimiz gibi kısa dönemde yeniden finanse edilecek halinin, yani fona erişim e, halinin de e, doları ya da euroyu etkilediğini çok iyi biliyoruz. Bu dönemde bütçe açığı inanılmaz derecede arttı. Cari açık e, belki de petrol fiyatlarına teşekkür etmemiz gerekiyor. Belki de enflasyona teşekkür etmemiz gerekiyor. O azalacaktır. E, biliyorsunuz dün de, belki de tam üstüne geldik, dün de yaklaşık üç bin e, ürün üzerinde ithal e, vergisi geldiği için ithalatın da azalacağı fikriyle cari açığın biraz daha e, tolere edilebilir seviyelerde olduğunu söylemek e, e, yanlış olmaz. Ama şu bir gerçek ki dış borcumuzun yeniden dolar faizi olan yüzde yedilerde sekizlerde finanse edilmesi, Para bastığımız e, bu dönemde paranın nereye gittiğini bilmememiz, daha doğrusu halka dağıtılmaması dolar kurunun veya euro kurunun yukarıya doğru gitmesinin iki önemli sebebidir ve bu süreci engelleyecek tek mekanizma belki de şu noktada ya I M F'ye gitmek ya da fiili olarak Fed'le e, swap yapmak, yani değiş tokuş yapmak, T L verip bir bakıma dolar almak. Ama bunların da kısa dönemde olmayacağı fikriyle doların ve euronun yukarıya gitmesi daha büyük olasılık olarak karşımıza çıkıyor. Ee, hani genelde ekonomistlere sorarlar ya da finansçılara nereye kadar gidecek hocam, bir tahmininiz var mı? Bunu söylemek istemem ama olasılığı yani yüz üzerinden paylaştırmak istersem aşağı ve yukarı yönlü olarak yetmiş yukarı otuz aşağı diyebilirim.
Çok yüksek bir oran hocam ekonomi için aslında.
İnanılmaz, inanılmaz.
Peki hocam kısa vadede ekonomimize bir mucize bekliyor musun? Mesela F E D'le bir anlaşma ya da I M F'e gitmek, keza iktidarın hani F E D için bir çabası olduğunu görüyoruz. otuz Mart'ta Erdoğan'ın görüşmesi veya üç gün önce yine Erdoğan Trump'la görüştü. Keza yabancı kaynaklar bu konuda ele alındığı söyleniyor. Hangi yolu tercih eder iktidar? Para mı basacak F E D'le anlaşıp ya da e, I M F'in kapısı eninde sonunda çalacak mı? Ya da başka mesela G yirmi ülkeler için Dünya Bankası yüz yetmiş altı milyar dolarlık bir krediden bahsediyor. Bunun gibi alternatifler mi söz konusu? Ya da klasik olarak Londra bankerlerine mi gideceğiz yine?
Gökhan Bey, ekonomide mucize yoktur. Ekonomi plan vardır, program vardır. O program da zaten geçen yılın e, zannedersem e, Temmuz ayında e, on birinci kalkınma planı olarak önümüze geldi. Onların uygulanması şu noktada yeterli. İkincisi, hani nereden para bulacağız? E, I M F'ye mi gitsek, F E D'e mi gitsek, Dünya Bankası'nda belki de hakkımız olan kısmı mı istesek ve benzeri yaklaşımı var ama şunu düşünmek daha güzel değil mi? Neden paraya ihtiyaç olduğumuzu sormak daha akıllıca değil mi? Ne yaptık da paraya bu kadar ihtiyacımız oldu diye sormak daha akıllıca değil mi? Yani bu zamana kadar yirmi yıl, yirmi beş yıl ne yaptık da iki yüz milyar dolar civarında olan borcumuz bütün o özelleştirmelere rağmen, özelleştirmeden gelen yaklaşık altmış ile yüz milyar dolar arasındaki paraya rağmen dört yüz elli beş yüz milyar dolar seviyesine çıktı dış borç olarak.
Kesinlikle.
Ve bir o kadar da bildiğiniz gibi iç borcumuz var bizim. İç borcun e, e, bedelini, iç borcun faizi olan yansıması, iç borcun vergiler olan yansımasını kimse konuşmuyor. Çünkü niye biliyor musunuz? O borç bizim borcumuz misali, kimse bizi sıkıştırmaz diyor. Ama iç borcun da bir bu kadar olduğu fikriyle ekonominin kolay kolay mucizelere dayalı bir şekilde ele alınmaması gerektiğini söylüyorum ben. Ama şu bir gerçek ki plan kelimesini, program kelimesini zikrettiğiniz an ekonomide e, çok şeyin yukarıya doğru e, yöneleceğini söylemek zor olmaz.
Anladım hocam. Hocam eklemek istediğiniz başka bir konu var mı? Özellikle yine hafta bir sizi artık biz konuk edelim diyoruz. Gerçekten sizin de izleyicilerimiz de sizi çok da talep ediyorlar. Bundan başına söyleyeyim, mutlu olduğumuzu da ifade etmek istiyorum yirmi üç derece adına.
Ben, ben de çok mutlu olurum seyircilerinizle buluşmak, izleyicilerinizle buluşmak adına memnuniyetle. Şöyle, e, e, hükümetimiz, karar vericiler, Ankara'daki yapı e, her şeyde e, kişileri, belirli grupları dinliyor. Mesela sağlık için Sağlık e, Bilim Kurulu var. E, diğer e, e, ekonomik kapsamda e, belirli odaları ve belirli kişileri dinliyor. Ama hiçbir zaman farklı kişilikler ya da farklı düşünen yapıdaki ekonomik e, anlamda farklı fikir beyan eden kişileri dinleme e, fikrine sahip değiller. Değiller. Benim tavsiyem ne kadar da farklı fikirleri olursa olsun özellikle ekonomi alanında o beyinleri dinlemeleri.
Kesinlikle hocam. Burada da ortak akıl daha da öne çıkıyor diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Profesör Doktor Veysel Ulusoy. Evet değerli izleyiciler, bugün bir yayınımızın daha sonuna geliyoruz. Tabii ki akşam yine bir canlı yayınımız olacak. Dünya ve Türkiye gündemi değerlendireceğiz. Ben ne yapabilirim diyen dostlarım öncelikle kanalımıza abone olması, videomuzu beğenip paylaşması önemli diyoruz. Daha fazlasını düşünen dostlarımız için hemen abone ol butonunun yanında bir katıl butonu var. Buradan bizlere destek olabilirsiniz. Patreon nokta com slash Gökhan Özbek, kreosus nokta com slash yirmi üç derece. Video açıklama kısmında zaten bunları da göreceksiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.